Takım Elbise Oyuncu'dan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ve HanKanaL'la beraber Ark serisine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hoş geldin bro.
Hoş bulduk brocum, nasılsın?
İyidir. Sen nasılsın?
Ben deyim abi. Şöyle bir şey söyleyeceğim.
Heh.
Bugün eğiteceğimiz dinozorun e, mekanı burası abi.
Mekanı burası. Biliyorum bro. Eğiteceğimiz dinozor efsane bir dinozor olacak. Onu da biliyorum.
Yani efsane.
Baksana emeklerimiz burada hep. Çantalarımız filan.
Geliyor, geliyor. Dikkat et.
Geliyor mu?
Geliyor.
Geliyorsa ben... Sen al kuşu istiyorsan.
Yani kuş bizi kurtarır mı bilmiyorum Sametciğim. Ee, ama şöyle bir anlatalım mı olayı?
Heh, anlatalım bunu. Gel.
Arkadaşlar e, biz buraya bir tuzak kurduk. Daha önceden hatırlarsanız e, kaya dinozorumuzu o taş kafayı eğitirken de böyle bir şeyden yararlanmıştık.
Aynen öyle. Aynen.
Arkadaşlar buraya dinozorumuzu sıkıştıracağız. Hangi dinozor olduğunu söylemiyoruz.
Evet.
Samet e, Bey daha sonra buraya oturacak ve kafasına kafasına güzelce vuracak ve eğitme aşamasına sokacağımızı düşünüyoruz.
Vuracak.
Şimdilik planlar bu şekilde ilerleyeceğini düşünüyoruz. Umarız gerçekleşir.
Evet. İstiyorsan ben dinozoru getireyim. Sen şey yap. Kuşu al.
Ee, kanka gördü beni, geliyor zaten. Sen istiyorsan mancınıkta kal.
Kuşa bineyim ben mi? Ee, tamam mancıkta kalayım. Kuş.
Vallahi
İnşallah sıkıştırabilirsin.
vallahi çok pis geliyor.
Allah'ım çok heyecanlıyım arkadaşlar. Çok biz heyecanlıyım.
Allah!
Hangi dinozor acaba?
Zıpladı zıpladı zıpladı.
Aha. Evet, eğiteceğimiz dinozor yengeç. <laughs> Yengeç. Ye <laughs> yengeç.
Dinozor yengeç.
Yengeç Sabri'yi eğitiyoruz. Aa, sıkıştı mı?
Vur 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 vur, kafasına vur, kafasına vur. Vur vur vur.
Vurdum.
Affetme affetme.
Vurdum. Vurdum.
Dur dur bakayım. Vur bir daha.
Kanka bayıl ölmesin.
Kanka vur bir daha.
Çok şey var.
Lan oğlum öldürdün lan.
La oğlum dedim sana.
Evet, ne biçim oynuyorsun oğlum oyunu ya.
Oğlum hayvan gibi oynuyorum ha. <laughs>
Tamam dur hallederiz. Suyun içi kaynıyor Allah'tan.
Yengeç kaynıyor. Burası evet yengeç dünyası.
Neydi? Discovery'de vardı ya yengeç avcıları.
<laughs>
Kanka onlar biziz işte.
Aynen. Arkadaşlar bugün eğiteceğimiz adı karkinos.
<laughs> Arkadaşlar bugün öldüreceğimiz dinozorun adı.
<laughs> Eğiteceğimiz ya, eğiteceğiz. Bugün efsane bir dinozor eğiteceğiz. Karkinos'u eğiteceğiz. Bakalım.
O zaman Samet Bey'i yerine davet ediyoruz tekrardan ve ben bir tane daha karkinos.
Tabi.
Bu defa uçan dinozorumla getireceğim.
Tabii ki efendim. Ben de şöyle.
Evet, görüyorsunuz mimarımız HanKanaL bunu yaptı. Buraları hep böyle kendisi bizzat elleriyle döşedi. Buraları harika yaptı. Sağ olsun bizi kırmadı.
Sağ olsun, kırmadım sizi.
Han kanala bir like. Ula, ula menzil dışıyım. Allah kahretmesin.
Ne, ne oldu? Nereye geldin?
Buradan buradan. Ben şöyle uzaktan biraz göstereyim. Han kanalımız işte buraları yaptı arkadaşlar.
Oğlum gözükmüyor lan.
Çok uğraştı. Çok uğraştı. Vallahi çok uğraştı. Sıkıştır Oğuz, sıkıştır hadi hadi.
Kanka bırak bana şunu.
Vuruyor. Bura, bura, yapıştır buna ya, yapıştır. Affetme.
Gel lan buraya.
Affetme bro.
Bunu eğiteceğim ben ya.
Vur. Vur bro, vur. Kafasına kafasına. Bayıldı bro.
Aha düştü lan.
Bayıldı, vallahi bayıldı. Vallahi bayıldı be. İşte bu.
Git lan buradan. Şurada bir tane daha dinozor var. Dur şunu da.
La onu da bayıldı. <laughs> Dur la onu. Çık oğlum. Vur onu.
Heh. Bayıldı mı?
Ah, bayıldı bayıldı.
Ana lan bayılmış.
Oğlum.
Vurma lan vurma.
Ben vurmuyorum oğlum.
Vurma. Oy arkadaşlar artık bilmiyorum kaçıncı deneme. Ama baya baya e, zorlandık.
Vallahi bilmem kaç. <laughs> Evet. Bayağı zorlandık.
Kanka e,
Baksana bunun bile canı bayağı az kalmış. Çeyrek.
abi ben o zaman buna yemeğini veriyorum. Ve artık yavaştan ailemize katılacak bu.
Ver abim. <laughs> Bu da katılacak.
Bir şey bir şey söylemek ister misin buna?
Kanka. Bu da bize katıldı ya. Daha ne, ne yapalım ya? Daha ne yapalım ya? Şun, şunun gözlerine bakın ya.
Arkadaşlar daha ne yapalım biz?
Lan ne yapıyor? Öş! <laughs> Gördün mü o? Ağzını bir açtı var ya.
Kanka ağzını bir açtı piri açtı.
<laughs> Aynen. Oha. Pis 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 pis.
La, la yiyorsan ye bak. Bak kafana sıkacağım ha.
Şu gözlere bak Oğuz. Bunu var ya.
Kanka çok korkunç ha.
Bunu Oğuz böyle şey yapacağız. Yiyeceğiz var ya. Üf. Bunu böyle nereye, nerede yeniliyor? Yengeç hiç bilmiyorum. <laughs> Yengeç için üf diyorum ama nerede yeniliyor bilmiyorum.
<laughs> Arkadaşlar yengeç nerede yeniliyor? Bilen varsa yoruma yazsın.
<laughs> Ay.
Biz de öğrenelim. Herhalde Yunan adalarında yeniliyordur Sametciğim.
Hayır, nasıl yapılıyor mesela? Haşlıyorlar değil mi?
Haşlıyorlar diye biliyorum abi. Zaten bacakları yeniliyor galiba bunlar.
Aa, ben hiç bilmiyorum. Yengeç hiç yemedim.
Şöyle o kadar da
Yiyen varsa yazsın. Nasıl tadı?
arkadaşlar görüyorsunuz nasıl avlamışım.
<laughs> Vay, HanKanaL var ya çok efsane duruyorsun ha. Afilli duruyorsun. Senin artık profil fotoğrafın bu.
Kanka tabii ya.
<laughs>
<laughs> Bu değil mi hareketli? <laughs> Arkadaşlar bu eğitiliyor mu ya? Ha eğitiliyormuş.
Eğitiliyor, eğitiliyor. Ağza bak. Ne geliyor lan?
Kanka bir şey soracağım.
Ya Oğuz. Oğuz.
Beni öldürdü.
Kanka seni öldürdü, beni de öldürebilir her an. Heh tamam, aldım götürüyorum Samet, sıkıntı yok.
Götür abi onu, götür.
Kanka sen evde oluştun değil mi, şey yaptın? Baksana bir öldürmemiş değil mi yengeci?
Yok ben... Kanka yok, öldürmemiş. Hala baygın. Allah'ıma şükür olsun var ya arkadaşlar, son anda patlıyorduk.
Tamam abi. <laughs> Bir şey söyleyeceğim.
Ağlardım ha.
Ben bunu böyle elimde gezdireyim mi video boyunca?
<laughs> Vallahi gezdir onun gelmesin.
Benim dinozorumu. <laughs> Böyle hapis edeyim mi bunu gökyüzünde? Bak bak nasıl bakıyor.
He, o bizi korkuttu. Şunu en tepeye çıkarsana. Oradan atlayamaz herhalde.
Kanka oradan ölmez mi ölmez şimdi uğraştırır bizi. Baksana nasıl tutuyorum Samet.
<laughs> Fatma Girik'in <laughs> filmi.
Boş Pişik filmindeki.
<laughs> Boş bir şey.
Baksana. <laughs> Oğlum dondurma gibi ayağımda duruyor.
<laughs> Efsane ya. <laughs> Yazık, küçücük eli var böyle. Ne yapsam ya Rabbim diyor. Sağa sola bakıyor. <laughs>
Kaldı baksana garibim ya.
Aha.
Ne alemde bu arada abi, dinozor eğitiliyor mu?
Bakayım. Bakayım abi. Yüzde seksen abi.
Tamam abi.
Kanka şu terör kuşu geliyor ya.
E kanka hepsini de ben mi tutayım yani, ne yapayım?
Hadi yengeç çabuk. Kanka sen eğri ayarlamışsın değil mi? O kadar bak şey yaptık.
Ayarladım ayarladım.
Heh.
Bende de o. Ben bunu bir yere bıraksam bu terör kuşuyla birbirlerine girseler keşke.
Kanka ne olur bir yere bırak şunları.
Allah.
Çok korkuyorum.
Dur dur dur, terör, terör kuşu kaçıyor, tamam sıkıntı yok. Ben seni çok çek çektirmek istemiyorum seni.
Bakayım ben de bu arada. Tamam.
Dur bakayım, şunu şuraya bıraksam birbirlerine girerler mi acaba?
Yüzde seksen.
Deneyelim. Tamam bu adam olmuş ya.
Heh, tamamdır.
Sıkıntı yok.
Eğittik bro.
Kanka eğittik de. Allah Allah.
Kanka eğittim. Oo, tamam, benim artık yengecim var. Benim artık yengecim var.
Oğlum
O ne lan, dili mi o? Arkadaş bu ne ya? Ha, diş, dişiymiş. Oğuz gel şuna bak.
Samet abi ben sana eğri atıyorum, bu geliyor yavaştan, haberin olsun.
At abi.
Al abi hemen şunu. Attım abi. Buldun mu?
Yo, nerede?
Attım.
Yo, gelmedi. Hiç. Düşmedi.
Aa atamamışım pardon. Dur, atıyorum tamam, hazır mısın?
Tamam.
Dinozor atayım mı?
<laughs> Hayır hayır, şey yere diğerine.
<laughs> Al.
Heh.
Geldi mi?
Geldi. Abi.
Kanka ben böyle tutayım elimde, sen saldır öyle öldürelim, tamam mı?
Tamam. Dur.
Abisi tuttu, kardeşi öldürdü falan.
<laughs>
Kanka biniyor mu? Keyif mi yapıyorsun orada, anlamadım ki.
Ya işte bu.
Hadi vur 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 vur.
İşte. Ya. Vurmuyor lan. Böyle vurmuyor.
Vuruyor da. Sesi geliyor. Kan çıkıyor abi.
Öl lan.
Ölüyor ölüyor, sen vur. Kanıyor. Ben görüyorum burada.
<laughs> Akıllı olacaksınız lan artık. Akıllı olacaksınız. Yengeç bile ittik be.
Kanka bir bak bakayım nasıl özellikler. Zıplasana bir space'e bas.
Bak. Be.
Ah, hırsız geliyor.
Hırsızı öldüreyim mi? Oğlum efsane ya, efsane. Ha, hırsız git.
Kanka efsane diyorsun, hırsızı öldüremiyor.
Kanka hırsız etrafımda dolaşıyor. Heh. Şuna bak Oğuz.
E?
Yemin ediyorum akrep kral gibi oldum ha. Bu da yengeç kralım artık.
<chuckles> Bir şey söyleyeceğim. Şu an sen ne yapıyorsun? Hiçbir hareketi yok onun.
Kanka böyle bir sokarım var ya, görürsün ha. Bir sokarım.
Bakayım.
Bak, bir sokarım var ya, ağzına vurur. Bir de bunu.
C'ye bas bakayım, C'de ne yapıyor?
Yapıyor böyle.
Oğlum o bizde zıplıyordu ya. Zıplasana space'e. Allah.
Allah!
Maşallah. Gir bakayım suda nasıl gidiyor?
Of çok hızlı Oğuz.
Ya şaka yapıyorsun.
Vallahi bak çok hızlı. Efsane. Abi tüp müp yaptım mı bununla biz var ya üf.
Aa peki şimdi bunu nasıl eve gideceğimizi düşünelim. Ee, ve sen istiyorsan gel bakayım şunun üzerine park etmeye çalış.
Hemen abim. Geliyorum abim, geliyorum geliyorum. Abi.
<chuckles> Ne yapıyorsun?
<laughs> Çok güzel.
Hadi gidiyoruz.
Haydi gidiyoruz. O zaman ben <laughs>
Arkadaşlar biraz komik bir görüntü var. <laughs>
efsane bir görüntü oldu.
Böyle götüreceğiz eve kadar.
<laughs> Aynen böyle biz bunu götüreceğiz arkadaşlar. O zaman gelelim videonun sonuna. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Video like atmayı ve kanallarımıza abone olmayı unutmayın. Ve son olarak yorumlara hangi dinozoru eğitmemizi istiyorsanız yorum olarak yazabilirsiniz. Hoşça kalın. Bay bay.
Bay bay.